Cadılar Bayramı harika Tabs. Ve şeker toplamayı da seviyorum. Hey bak, perili bir ev. Vay canına, tüm şu süslemelere baksana. Çok havalı. Haklısın Tabs. Belki içeride ikramlar vardır. Merak ediyorum. Bir perili evin içinde ne olabilir? Hadi öğrenelim. Hazır mısın Tabs? Tabs! Ha? Tepsi bulmak için perili eve girsem çok iyi olur. Bu eğlenceli olmalı. Merhaba, benim adım Blippi. Arkadaşım Tepsi arıyorum. Onu gördün mü?
Merhaba Blippi, ben Bay Balkabağı.
O bir hayalet miydi?
Muhtemelen evet. Tepsi göremedim. Ama onu sihirle ve ürkütücü eğlencelerle dolu bu evde arayabilirsin.
Harika.
Belki arkadaşım Kemikler Tepsi görmüştür. O şu an Bodrum'da. Merdivenleri inerek başlayabilirsin.
Pekala. Oo, <laughs>
Bir kaydırağa dönüştü. <laughs>
Bay Balkabağı, Tabs, merhaba. <gasps> Oo! Üzgünüm.
Merak etme, bu kemiklere her zaman oluyor.
Belki tepsi görmüştür. <laughs> Onu süpürsem iyi olur.
Ben yerinde olsam bunu yapmazdım.
Oh, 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 oh. Whee! <laughs> Tekrar özür dilerim kemikler. Vay canına. Belki o uçan hayalet tepsinin nerede olduğunu biliyordur. Takip edelim. <laughs> Vay canına. Merhaba cadı. Hoşça kal cadı. Sanırım bu bir çıkmaz sokak. Herkesin nereye gittiğini merak ediyorum. <laughs> Harika! Dönen bir duvar. Oo, oo, oo.
Tebrik ederim Blippi. Perili evimde sonuna kadar gitmeyi başardın. Şakalar bitti ve şimdi sıra şekerleri almakta.
Ama dur, tepsi hala bulamadım. Tebs, tüm bu zaman boyunca hayalet sen miydin? Tamam, o zaman sorumun cevabını artık aldım. Perili bir evin içinde ne vardır? Eğlenceli, ürkütücü iskeletler, örümcek ağları, konuşan bir balkabağı, örümcekler, bir cadı ve uçan bir Tebs hayaleti. Cevabı yükle Tebs. Evinizde eğlenmemize izin verdiğiniz için sağ olun Bay Balkabağı. Mutlu Cadılar Bayramı.
Mutlu Cadılar Bayramı.